Arkadaşlar merhaba. Bugün yirmi iki Aralık iki bin yirmi üç Cuma günü. Öncelikle herkesin cumasını kutluyorum. Ee, hayırlı cumalar. Cranbourne'deyiz. Avustralya'da da bizi izleyen varsa onların da cumasını kutluyorum. Onlar biraz erken giriyorlar biliyorsunuz. Onlar da güneş orada daha erken doğduğu için Cuma'ya daha erken giriyor onlar. Birinci koşu on kırk beşte Maiden üç yukarı İngilizler bin iki yüz metreye çıkacaklar. Ee, burada <clears throat> e, baktığımız zaman e, dört numaralı Hurricane Ketut ve beş numaralı Midnight Devil. dört ve beş numaralı safkanlar diyoruz arkadaşlar buraya. O kadar çok var ki yedili plase yazmamız gereken. Yani bu A G F oranlarında öncelikle biz dört ve beş diyoruz. Ee, başka da bir şey demiyoruz arkadaşlar. Yani, çok önemsiyorsak eğer A G F oranlarına bakarak e, burada e, tabii ki e, gerekli ilaveleri yapabilirsiniz. Biz dört ve beş demiş. Şimdi ilk altılı ganyan başlıyor. E, burada baktığımız zaman üç ve yukarı yaşlı İngilizler bin dört yüz metreye çıkacaklar. E, bu dört ve beşin yanına yukarıda arkadaşlar iki ve sekiz de var. Onu da söyleyeyim size. Yani daha da at e, sıralama istiyorsanız iki ve sekiz de var. E, burada diyoruz. Evet arkadaşlar, altılı ganyan başlıyor. Maiden üç yukarı İngilizler bin dört yüz metreye çıkacaklar. E, Güne Banko ile başlayacağız. yedi numaralı The Man's Man Thomas Stockdale ile Banko. Banko atıyoruz bunu. Tek başlıyoruz. Üçüncü koşu altılı ganyan ikinci ayağı Maiden üç yukarı İngilizler bin altı yüz metreye çıkacaklar. Burada da dört numaralı Red Mile Luke Nolan, yedi numaralı Just the Boom Jamie Mott, dokuz numaralı Miss New York Luke Curry ve sekiz numaralı Madison Kate Thomas Stockdale. Evet, yani altı numara ve e, bir numaraya da bakabilirsiniz ama dört, yedi, dokuz, sekiz diyoruz. altı ve bire de daha sonra bakabilirsiniz. Bu Matthew Cartwright'ta kendi atları bunların. E, şurada bir üçüncülük yapmış, ilginç. Evet. Dördüncü koşu handikap üç yukarı İngilizler iki bin beş yüz seksen metreye çıkacaklar. Uzun metrajlı bir yarış izleyeceğiz burada. Bir numara çok ön planda Cable Dancer, e, Brett Raveler. dört numaralı Stormy Grey, Jai McNeil. beş numaralı Speranzoso. Burada Jordan Childs'la. Evet, dokuz numaralı Mornington Mask, Sheridan Clark ve altı numaralı Omeo, Jamie Mott.
bir dört beş dokuz altı. bir dört beş dokuz altı arkadaşlar. Evet. Beşinci koşudayız. Burada baktığımız zaman beşinci koşuda e, burada handikap üç yukarı İngilizler bin altı yüz metreye çıkacaklar. Bir numaralı Solbrook Star Matthew Cartwright. Dört numaralı Cyclone Harmony Jai McNeil. Beş numaralı Cernan Sheridan Clark. Dokuz numaralı Toronova Amy Herman ve altı numaralı Cradle of Life. Eğer koşarsa tabii bu. bir, dört, beş, dokuz ve altı diyoruz arkadaşlar buraya. altıncı koşu. Handikap üç yukarı İngilizler. Evet. E, burada altıncı koşuda iki numaralı El Soledoa Soleado Logan Bates'le, altı numaralı Slane Carlin Heffel, on numaralı She's Notorious Selin Godray, on iki numaralı Jenny Esprit Craig Nevitt, beş numara Prince of Cambridge Billy Egan ve sekiz numara Lightning Flash Daniel Stackhouse. iki, altı, on, on iki, beş ve sekiz diyoruz. Burada e, evet son ayaktayız. yedinci koşudayız. Handikap üç yukarı İngilizler bin iki yüz metreye çıkacaklar. Arkadaşlar zor bir gün gerçekten. Yalnız burada bir tane alternatif banko vereceğiz. Eğer e, bu on iki numaralı safkan e, çok yüksek çıkarsa, yüzde yirminin üzerine falan çıkarsa arkadaşlar banko çevirmeniz lazım. Alternatif banko verebiliyoruz. Çok fazla da tevzi toplanmıyor. Çok fazla para kaçırmanın da bir anlamı yok. Ama on iki numara alternatif banko Morning Melody Luke Cartwright'la. Şimdi bu safkana rakip noktasında on beş numara var. Shakatak, Serin Godrey. on numara var. Feel the Moment, Sheridan Clark yine. on bir numaralı Juice Box var koşarsa ya tabii. on üç numaralı Degree of Difficulty, Dylan Brown McNuggle ve on dört numaralı Princess Tosen, o da koşarsa. Yani burada bir iki tane at koşmayacak gibi duruyor zaten. Yalnız on iki alternatif banko, on beş, on, on bir, on üç, on dört. Yani bu resmen on ve sonrasını yazmışız buraya.
Yukarıdaki atlardan da e, Flying Ace ve Shambu, bunlar gerçi kazanan atlar ama kazananları yazmanın bir anlamı yok. Burada çok zor kazanan arkadaşlar. Burada arka arka gelme ihtimali çok zor. Onu söyleyeyim. Ama dediğim gibi e, on iki alternatif banko, on, on bir, on beş, on üç, on dört bu safkanları da buraya ilave edebiliyoruz. Evet, bugün başka neler var hemen bakalım. E, Gulfstream Park için Premium Star üyelik gerekiyor. İzmir için de aynı şekilde. Antalya açık saate, Southwell ve Chantilly için de izleyebilirsiniz arkadaşlar. Gulfstream Park'ta Premium Star üyelik gerekiyor dedik. Evet, böylece e, Avustralya ile ilgili videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Yine de A G F oranlarına göre bakarsınız. Ona göre bir değerlendirmelerimizi yaparız diyoruz. Evet, her şey gönlünüze göre olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.